Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bıçak kabı yapacağız. Pikniğe gittiğimizde bıçağı çantaya koyduğumuzda çantaya veya eşyalara zarar vermesin diye bir bıçak kabı yapacağız. Malzemelerimiz bir silikon tabancası ve mum. Bir de bıçak. Silikon tabancası ile bıçağı zikzak çiziyoruz. Bıçağı zikzak çizdiğimizden, çizdikten sonra da altına bir çizgi çekiyoruz. Ve üstte de bir çizgi çekiyoruz. Şimdi de arka tarafını yapıyoruz. Dur. Dur, dur. Şimdi de bıçağı yaptığımız iki tarafı birbirine getirip yanlarına silikonluyoruz. Bu tarafı kuruduktan sonra diğer tarafına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bıçak kabımız hazır. Videomuz burada bitti.